Ben bunu mu bekledim? Çıktığından beri oynamak için beklediğim oyun bu muydu gerçekten? Bu sene bu oyundan daha kötüsünü oynamam diyordum. Ama bu yapım o kadar kötü ki bunu bile geçti benim için. Oyunu ben yaklaşık olarak yedi saat kadar oynadım. Ve bitmesine bir saat kala falan oyunu sildim. Daha fazla da katlanamadım. Oyunun birkaç güzel yanı var. Bunlardan biri kesinlikle grafikleri. Oyunun grafiklerine bayıldım ve mekanları da beğendim. Ara sahnelerde gayet güzel. Mimikler vesaire de hoş. Bir de vuruş hissi güzel ve V's yok. Bu kadar. Başka güzel bir yanı yok bu oyunun. Hikayeyi açıklamak gerekirse bir kargocuyuz. Teslimat yapmaya gittiğimiz yerde yanlış anlaşılma oluyor ve sonra da hapishaneye düşüyoruz ve oradan kurtulmaya çalışıyoruz. Hikaye güzel bir ara sahne ile açılsa da sonra öyle bir sıçıyor ki anlatamam. Karakterlere gelelim. Evet, şimdi oynanışa gelelim. Dediğim gibi vuruş hissi güzel ama yani oyun tasarım anlamında sıçıyor. İkili üçlü düşmanlar geldiğinde oyunun mekanikleri iki tane veya üç tane düşmanla aynı anda savaşmamıza izin vermeyeceği için siz biriyle savaşırken diğeri mal mal bakıyor. Bu da atmosferi bozuyor. Ama bundan daha büyük sıçan bir kısım var. O da gizlilik kısmı. Bir oyunda gizlilik anca bu kadar zevksiz ve kötü olur. Şimdi bir izleyin şunu. Bir, bir dakika izleyin şunu. Bu ne oğlum? Yani yanımdaki sesi duymuyor mu? Yani bu sesi nasıl duymazsın? La zaten bu, bu düşman tipinin amacı sesi duyması, sese duyarlı olması. Yani görmüyor ama sese duyarlı. Yani bunu nasıl duymuyor olabilirsin oğlum? Şaka mısın? Bir de ekipman toplamak için böyle üstüne basıyoruz. Yani ona basınca da sesi duymuyor. Ya tamamen bu olay atmosferden koparıyor sizi. Bu ne oğlum? Oyunun bir bölümü yaklaşık yani bir buçuk saat falan böyle geçiyor ve rezalet. Oyunun bu bölümüne gelene kadar az da olsa bir umudum vardı. Buraya geldikten sonra dedim ki bu oyundan bir bok olmaz. Oyunun germek ve korkutmak gibi bir amacı da varsa ama ben ne korktum ne de gerildim. Oyun yapmak istediği hiçbir şeyi benim için başaramadı. Neyse, kısadan şöyle diyeyim. Bu oyuna bu gizlilik kısmını kim koymayı akıl ettiyse fikrini